Cem. Amına koyayım.
Ya bir dur be kardeşim.
Myślami po znajomych biegam, lecz każdemu coś zalegam. Odpada opcja pożyczki, bo przycinam jak nożyki.
Ahmet saat 2.30.
Ya
Konuşarak anlaşabilmek, iki veya daha fazla kişinin belli bir husus üzerine konuşmaları, beyin fırtınaları oluşturmaları ama sonunda bir mutabakat sağlayıp huzura ermeleri. He.
Görmüyor musun orospu çocuğu okusana ne zaman s**tim çocuğu ne
Biraz kamera yaklaş orospu çocuğu o ne öyle. Bak Amına koyayım ya.
Ben amına koydum. Telefona gireceğim ben.
Ne diyor ya? Ya o ne anasını siktim.
Okusana şuraya.
Orospu çocuğu ne anlatıyor ya? Yok ya biraz yaklaştır yaklaştır kamera. O ne orası?
Görmüyor musun amına koydum çocuğu? Herkes et ben piç fakir. Amına koydum çocuğu seni. Oku oku şuraya oku.
O ne anasını siktim ben.
Onun
Oğlum içmeyin lan şunu. Delikanlı adamın içeceği bir şey değil abi. Oğlum yarın bir gün erkek lan kız kalkmaz lan. Ananı sikim kaseye gel.
Oynasın kumlara, ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyleyin.
Sırt ya.